Merhabalar. Köpeklerim serisi yapacağım demiştim. Daha önceden aslında böyle bir seri yapmıştık ama yıllar geçti. üç seneden fazla oldu. Şimdi yeni köpeklerimiz, daha doğrusu bütün köpeklerin e, özellikleri, bütün e, işte karakteristik huyları falan hepsini anlatacağım. Şimdi ilk köpeğim, en büyük erkek köpeğim Legolas'la başlıyorum. Yaş olarak en büyük köpek. Neron bundan biraz daha iri. Legolas e, esasında öküz başlı Alyon, yani Asko'nun oğlu. E, Asko da Türkiye'deki en büyük, yani hem secereli hem en büyük, en iri ve en atletik köpeklerden bir tanesiydi. E, onunla Naomi'nin yavrusu. Şimdi bu köpeğim e, bir buçuk yaşına kadar, daha fazla hatta iki yaşına gelmişti. E, iki yaşından sonra hem elimde Neron vardı, biliyorsunuz Aydın'daydık. Orada çiftliğim çok küçüktü. Bir dönüm bile yoktu. E, hem Legolas hem Neron ikisi beraber zor olacak diye düşündüm işin açıkçası. Bir tanesini dedim hiç yoktan verelim, bir dişi köpek alalım. Legolas'ı o şekilde Neron mu e, Legolas mı diye düşünürken e, bunda bir karar kıldık. Daha doğrusu siyah köpek istendi diyelim daha doğrusu. Legolas'ı gönderdik. E, Legolas'ın karşılığında bir tane bir dişi köpek aldık. Ondan sonra gönderdiğimiz yerden de e, biraz huyları değişik bir köpek. Şimdi geleceğim oraya. E, kafesten çıkmamış falan filan. E, ondan sonra da memnuniyetsiz olundu karşı tarafta. Köpeğimizden dedi ki işte ben vazgeçtim şu bu. Biz de köpeği aldığımız köpeği çiftleştirmiş bulunduk. Hamileydi köpek. Derken e, öyle bir aramızda şey oldu. Bunu başka bir arkadaşımıza verdik, Kazım'a. E, Kazım da, Kazım da köpeği başka bir arkadaşa göndermiş, satmış. Ondan sonra biz köpeğimizi iki sene sonra, iki buçuk sene sürmedi, iki sene sonra tekrar geri aldık. Yani işin açıkçası aldığıma çok sevindim. Benim için kıymetli bir köpekti. Verdiğime de üzülmüştüm. Geri dönüp köpeğimi aldıktan sonra da vallahi çok mutlu oldum.
Legolas. Namı diğer Lego. Bu elime doğdu bu. Çok tehlikeli. Bakma bile beyefendi olduğuna. Çok sert bir köpek. Çok acayip bir köpek. Öyle hoşuna gitmedi mi kardeş? Hırt, hiç acımaz. Hart.
Legolas biraz değişik bir yapıda bir köpek. Çok hassas ruhlu bir hayvan bu. Yani çok ince düşünceli bir hayvan. Kesinlikle bir yeri kırayım, dökeyim, parçalayayım. Hiç böyle kötü şeyleri yok bu köpeğin. Isırmayı çok seviyor, top oynamayı çok seviyor, yüzmeyi çok seviyor, çamuru çok seviyor. Yani e, gidip sürekli böyle manda gibi çamurların içine yatan bir köpek. Birçok yavrusu oldu bunun. Yani benden daha fazla e, diğer üretici arkadaşlar dişileriyle Legolas'ı çiftleştirip piyasaya çok fazla siyah köpek çıkardılar. E, biz de bu sene Legolas'tan e, iyi dişilerimizle güzel yavrular alma planım var. Bakalım yani göreceğiz. E, yavrularının kalitesini de göreceğiz.
Hani böyle naif de bir hayvandır, güzel de bir hayvandır. Isırır da, şakası yok. Yabancıyla çok böyle bir şeyi de yok. Yabancıya hiç tolerans vermeyen, hart diye birden ısıran bir köpek.
Öyle güvenme öyle, ben buraya her gün geliyorum falan filan. Yemez. Hiç ses etmez. Tipinden, hareketinden, bir şeyinden hoşlanmadı mı kardeş genetik. Hepimizde de var bu hastalık. Bakma böyle böyle duruyor. Geçen gün bizim emlakçı bir abimiz var burada. Çok güzel böyle elit bir emlakçı. Gelip gidiyor, kendine çok güveniyor. <laughs> Böyle abi yapma lütfen bekle derkene içeri girilmiş bulundu. Legolas da hırt. Böyle tam böyle kıçıyla bacağının arası bir yerden böyle art bir dişi atmıştı. <laughs> Yetişene kadar.
Şu arkadaki yeni yaptığımız binayı tamamlarken bir çocuk yanımızda duruyor. Çocuk da gidiyor geliyor falan. Bir telefon açtı. İşte telefonla biraz görüştü. Pardon ya, bizim Erdem de o ya. Erdem telefonla görüştü. Ee, ondan sonra telefonla karşı tarafla biraz celallenince, benim üstüme doğru gelince <laughs> Erdem'e bir uçtu. Erdem'in de aklı uçtu tabii ki. Ya o yönden hani bu altın gibi bir çocuktur. Çok iyidir. Ee, profesyonel damızlık da bir köpeğim. Yani Türkiye'deki en iyi siyah erkeklerden bir tanesi şu anda.
Öyle Lego. Ha bir de inşaatçı inşaatçı. Oo daha kötüydü. Lego gelince bu halt ut it it. <laughs> Lego onu götünden bir tuttu. <laughs> Öyle Lego. Çok fena. Vallahi aklı gitti ama adam bir daha çalışamadı.
Ee, bunun yaşıtı olan birkaç e, siyah erkek daha var. Hepsi aynı soy zaten bunların. Bu Margman Yes'in torunudur. Genelde e, şu anda Yes'in oğlu olarak Spartaküs buradaydı. Spartaküs'ün çocukları var. Spartaküs'ün çocuklarından yine böyle bu kandan köpekler var. Bir de yan tarafından gelen yan torunları var. Yani Yes'in torunları değil de yanın torunları var. E bizdeki Baf da mesela o da yan torunu oluyor. O da güzel bir erkek. Farklı bir kan olduğu için onu da tutuyorum. Kalkalım biraz yürüyelim ya. Al kamerayı Mansur. LEGOLAS bir haftadır çiftleştirmeye götürüyoruz Legolas'ı. Akşamüstü saat beş geçti mi? Normalde şuradan atlayıp içeri girmiyor. Bizim içeri olduğumuz kısma. <laughs> Geçen gün kapının önünde ondan sonra bir iki vıyıkladı, atladı içeri girdi. Hadi diyor, kalk diyor. Gidelim diyor.
Hayırdır, nereye? O yine çıktık ya, arabaya binecek, gideceğim. Herif onun derdinde.
Hem var ya, bu çiftleşme ustasıdır. Prof. Profesyonel. Kesinlikle şey yok. İşinin ehli. Tatak tatak tak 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 tak. Hemen hop küt pat çat. Uğraşmaz, sevmez. Bir diğer namı da kilitçi abidir. Çok severim bu namını. Bu işte usta. Tatak tatak tak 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 hemen şipşak. Progesteron ustasıdır. Ha, hiç makineye teste gerek yok. Geldi mi, kokladı mı günündeyse olur. Bir sebeple tak. Kilit abi. Kiliti vurur, işi bitirir. Ama gününde değilse ilgi göstermez. Günündeyse de işi bittikten sonra döner sırtını gider. Çok şey yapmaz öyle.
Legolas'ın B H'ını yaptık, S K S'sini yaptık. Sınav olarak bunları tamamladık. Röntgenleri çekildi. Röntgenleri önler A iki çıktı, arkalar A bir normal çıktı. Ee, gayet de güzel. Yani profesyonel, tam bir damızlık bir erkeğim şu anda. Beş buçuk yaşında zaten. Beş buçuk yaşında tam böyle en verimli çağları. Şu an yazdan çıktık, biraz zayıf. Bir de beş tane köpeğim arka arkaya dönemine girdiler, kızan dönemine. O nedenle e, erkek köpekler biraz yemeden içmeden kesildi. Ama şu anda formu çok aşırı zayıf değil ama yine de istediğim formda değil. Bir iki üç kilo daha alsa çok daha güzel olacak. Çok daha hoş olacak.
İki, iki yıldır yoktu, ayrıldık. Satma dedim o kadar, yapma dedim, etme dedim. Laf dinleme, Dark Lord ya, Dark Lord ya bu. Biz de okumamışız, cahil adamız, para eder mi bizim lafımız? İki sene gezdi dolandı geldi ama var ya, geri alınca sanki hazine bulmuş gibi seviniyor öyle kendi kendine. <laughs> Ama ben ondan daha çok mutlu oldum. Lego, adam.
Tamam. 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 Neron'la çok fazla geçinemiyor. Neron'la sıkıntıda. Ya iki erkek köpek. Bir de e, eskiden Neron küçükken Neron'dan bu sene atladı. Aralarında sekiz ay falan var. E, o sebeple iki sene de yoktu. E, tabii ki Neron biraz daha baskın pozisyona geçti. Neron'a yavruyken çok çektirdi canım. Neron'un üzerinde baskısı fazlaydı. E, Neron da o sebeple abisiyle pek geçinmiyor. Çok da kafa kafaya bir araya getirmek istemiyorum ikisini. Ne olur ne olmaz, zarar görür hayvanlarım diye. Ama geri kalan erkeklerle, Baf'la, on, Napolyon'la, onunla arası iyi. Onlarla sıkıntı yaşamıyor. Onların da bununla arası iyi yani. Güzel. Şeye de gelmez yani. Koruması da çok iyidir. Daha demin Mansur biraz kışkırttı. Yap bakayım Mansur, vur bakayım ayağını yere. Yap.
<laughs> Aferin sana.
Bir tek huyunu sevmiyorum. Her şeyi on numara hastasıyım. Bir tek huyunu sevmiyorum. Kardeşiyle geçinmiyor. Allah ner onunla. Ulan diyorum oğlum adam olun lan. Ulan iki tane adamsınız kocası da oğlum. Bir köpeğin iki kulağı gibi dimdik dikilin lan. Anlatıyorum anlatıyorum yok lafta anlamıyor. Çok inat. O yönde çok inat. O ısırmalar bilmem neler falan filan. Bir de araya giriyorum diş atmalar. O öyle çok huyu pis o yönde.
Öyle şeye de gelmiyor yani. Haytuyta da çok gelecek bir köpek değil. En ufak böyle el kol hareketinden. Ya Mansur ısırmaz tabii ki de. Ama yabancıyı ısırır. Ona bile gıcıklanıyor. Keratayı severim. Yani erkeklerimden. Ya hepsini seviyorum gerçi de. Hani böyle abi koleksiyoncu gibi olduk ya. Vazgeçemiyorum bazı köpeklerimden. Bunu da verdikten sonra çok üzülmüştüm yani verdim diye. Nasipmiş işte. Döndü dolaştı köpeğimiz bize geri geldi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bununla maceramız böyle. Şimdi yeni bir sistem yapacağız. Bir arkadaşımızın böyle bir yeni çıkacak şeyleri var. Motorlara böyle e, monte aparatları üzerine. Size buradan şeyini vereyim onun da müjdesini. E, scooter motorların üzerine monte edilecek, arkaya köpeklerin oturabileceği bir sistematik yapılıyor. E, bu da yakın zamanda çıkacak. Bu sene yaza yetişmedi, sezona yetişmedi ama sezona, yeni sezona yetişir. Kışın da hatta çekeriz. Ayrıca arkadaşlar Ergün Turgan K dokuz e, sayfasını açtık. Bunun üzerinden köpeklerinizle ilgili her türlü alışverişi yapabilirsiniz. Sitenin tanıtımını yapan ayrı bir video daha çekeceğim. Ama e, işinize yarayacak malzemelerin, K dokuz ekipmanların, özellikle profesyonel ekipmanların, bu şekilde şov tasmaları, e, şov kayışlarının hepsi sitede mevcut. Almak isterseniz adresinize kargoyla gelecek şekilde her türlü profesyonel malzeme orada var. Yakışıksız zincirler, abuk sabuk tasmalar falan kullanmayın. Hani nereden buluruz, nereden alırız diye çok soran oluyor. Elinizdeki deri kayışlardan falan. Hepsi orada mevcut. Girip bakabilirsiniz. Bütün frisbee'ler, köpek oyuncakları, profesyonel eğitmen ekipmanları, her şey sayfada var. Aşağıya da linkini koyarım. Bu videonun altından girip bakarsınız. Siteye üye olun. Ee, alacağınız malzemeler varsa bakın, göz gezdirin. Diğer firmalarla da karşılaştırın. Hepsi birebir orijinal malzemelerdir. Ee, özellikle profesyonel ekipman kullanmak isteyen arkadaşlar oradan temin edebilirler.
Evet arkadaşlar, köpeklerimizle ilgili seriye devam edeceğiz. Köpeklerin gün içindeki davranışları, birbirleriyle olan ilişkileri. Artık biraz daha bu tarz videolar yapmak istiyorum. Bu öğretici videolar işinden vazgeçtim diyebilirim. Yani yine yaparız tabii, ara sıra yaparız ama bırakmak üzereyim yani. Sistemi o hale döndüreceğiz. Tamamen video günlükleri tarzına çevireceğiz. Köpeklerin birbirleriyle ilişkileri, sizlerin köpeklerle ilgili merak ettiklerinizi, köpeklerin kendi arasındaki hiyerarşileri, düzenleri, yemek yemeleri falanları filanları, bunların hepsini artık ayrı ayrı göstereceğiz. İnşaat işimiz kabaca bitti bitecek. Ee, az kaldı. Kışa doğru onu da bitirmiş oluruz. Yerimiz çok daha güzelleşecek. Sizleri de bekleriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmek zorunda değilsiniz. Beğenirseniz de olur. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ne olursa olsun en sevdiğim köpek Lego. Lego tek geçerim. Candır can adam. Oturup bir rakı içmediğimiz var onunla. On numara adamdır o. Hadi eyvallah.